Selam arkadaşlar, kanala tekrardan hoş geldiniz. Arkamın dağınıklığını görüyorsunuzdur. Her tarafta bir şey var şu anda. Çünkü bu videonun konusu her zamanki videolardan farklı. Size ne bir vlogla geldim ne de bir dizi incelemesiyle geldim. Sizinle beraber tamamıyla kitaplığımı yeniden oluşturuyoruz. Buralarda figürlerim var, oralarda kitaplarım var, oralarda figürlerim var. Her taraf her tarafta şu anda. Tüm figürlerimi ve kitaplarımı çıkardım. Bakalım nasıl bir yerleştirme yapacağız bilmiyorum. Ama ben ilk önce şu kitaplıkla başlamak istiyorum. Burada kolumun kusuruna bakmayın, biraz kötü gözükecek. Çünkü dün e, yandı maalesef kolum bayağı. Ondan dolayı kusura bakmayın. Bir de saçlarımı kestirdim bu arada. Biraz heyecanlı bir şekilde videoya giriş yaptım. Çünkü kitaplık düzenlemeye bayılıyorum. Ve bunu sizinle beraber yapacak olmak çok hoşuma gitti şu anda. Saçımı kestirdim, böyle oldu. Bayağı kestirdim. Saçım eskiden şuradaydı. Şu an buraya geliyor. Ve şimdi başlıyoruz. İlk buradan başlıyoruz. Ben ilk önce bu tablomu oraya koymak istedim. Size şu anda etrafı da çekmek Yanında da yine One Piece'ten Chopper diye bir karakter var. Onun bende küçük figürü var. Onu koymak istiyorum. Size bir yakından çekmek istiyorum şunun tatlılığını. Hemen onu koyuyorum şimdi. Güzel. Bu da hoşuma gitti. Sonrasında şuradan devam etmek istiyorum. Yine benim çok sevdiğim bir mitoloji olan Yunan mitolojisinin heykelleri var. Çocukluktan beri topladığım, hatta Yunanistan'a gittiğimde aldığım heykeller var. Onları da oraya koymak istedim şu an. Ağustos'a gittiğimde aldım. Daha açmadım. Bunu da açalım. Bunu da şuraya koymak istiyorum. Şu anlık mitoloji rafım oldu. Onu da yakından size bir çekeyim. Arkadaşlar şu anda bir tık kafam karışık çünkü hani şurası olduğu gibi, şu küçük olan olduğu gibi kitaplık olacak şimdi devamı. Figürlerimi koydum. Belki kitaplarımın önüne figürler koyarım. Ama diğer taraf neredeyse hepsi figür olacak. O yüzden o konuda biraz kafam karışık olduğu için ben şu raftan kitaplarımdan devam etmek istiyorum. Şu hemen Nendureklerimin altına Harry Potter koleksiyonumu yapacağım. Onun yanına da Game of Thrones, Alacakaranlık ve Narnia koleksiyonumu koyacağım. Harry Potter ile başlayalım. Kitaplarımı koydum. Şimdi Harry Potter'dan küçük figürlerim, asalarım var. Onları yerleştireceğim.
Bunları ben satın almadım bu arada. Biri Severus Snape'in asası. Diğeri de Draco Malfoy'un asası. Çok yetenekli bir arkadaşım var. Abim olur kendisi. Buradan da ona çok selamlar. Her videomu izleyip yorum yapıyor. Kendisini çok seviyorum. O yaptı bana bu ikisini. Bence yani çok güzel oldu ikisi de. Bayağı yani yedi sekiz senelik oldukları için biraz yıprandılar doğal olarak ama hala çok güzeller. Onları da şimdi Harry Potter rafıma koyacağım. Şimdi de Harry Potter rafımı yaptım. Şu anlık önünü boş bıraktım çünkü çok fazla figürüm var, görmüşsünüzdür. Belki hani onun önüne bir şeyler koyarım ya da o kitapların üstüne koyduğum küçük Harry Potter koleksiyonumdaki eşyaları önlerine koyarım. Şu an bilmiyorum. Şu an ama ben onun yanındaki raftan devam edeceğim. Game of Thrones, Alacakaranlık ve Narnia. Şu an her şey tam istediğim gibi gidiyor. O yüzden mutluyum. Ben ama şu anda bir delilik yapmak istiyorum. Bende Doctor Stone diye bir anime var. Belki biliyorsunuzdur. Onun figürleri var. Ee, onları şu Game of Thrones'ların önüne koymak istiyorum. Çünkü Game of Thrones kitaplarım rengarenk, görmüşsünüzdür. Doctor Stone'un karakterleri de böyle rengarenk. İşte biri mavi, biri kırmızı, diğeri mor tarzı böyle. Onları da onların önüne koymak istiyorum. Bence güzel duracaklar. Hadi bir bakalım. Bugün her şey çok güzel güzel ilerliyor. Şu an orası da tam istediğim gibi oldu. Ama ben şimdiden yoruldum ve daha yüzde yirmi beşini otuzunu bitirdim. Kitaplık yapmak zormuş arkadaşlar. Şöyle bir Stüdyo Ghibli şeyim de var. Çok güzel bence. Bunu da niyeyse onların yanına koymak istedim şu an. Oraya daha dokunmayacağım. Şu an her şey gayet güzel. Şu Harry Potter rafımın aşağısına genellikle işte Türk yazarlarının, Nazım Hikmet'in, Namık Kemal'in yazdığı romanlarım, şiirlerim var. Oraya da onları koymayı düşünüyorum şu anda. Hadi bir ona bakalım. Ondan sonra devam edelim diğer yerlere. Yoruldum. Orası da şu anlık tamam arkadaşlar. Gayet orası da nefes nefese kaldım. İstediğim gibi oldu. E ben onun yanına çok alakasız biliyorum ama mangalarımı falan koymak istiyorum. Çünkü mangaları biliyorsunuz bu kadar ve benim çok fazla mangam yok. Ben daha internetten okuyorum ya da ablamın kocaman kitaplığı var, full manga dolu. Ondan alıp okuyorum. O yüzden kendime çok az manga alıyorum. Toplasanız on tane mangam vardır. Onları da onun yanına koymak istiyorum. Çünkü orası bir tık daha küçük olduğu için bence tam sığarlar oraya.
Arkadaşlar normalde bu Stitch'leri de oraya koyacaktım. Ama ben Stitch'e ayrı bir köşe yapmak istiyorum şurada. En küçük raflarımdan birinde. O yüzden Stitch'leri şu anlık çıkardım oradan. Onun yerine bir tane Marvel kutum vardı. Onu koydum. Nanami Kento'yu bilenler bilir. Bir saniye. E, Jujutsu Kaisen'i toplamıyorum. Jujutsu Kaisen'i direkt anime olarak izliyorum ve haftalık, yani bitti şu an, final verdi ama haftalık yayınlandığında direkt internete düşüyordu. İnternetten okuyordum. Ama e, Nanami benim en sevdiğim anime karakterlerinden bir tanesi. Hatta ilki olabilir. O yüzden onun ben cildinin kapağının olduğu cildi al, satın aldım ve böyle sergiliyorum yani. O yüzden onu da oraya koyacağım şimdi. Onun hemen yanına da şu Funko Pop'umu koymak istiyorum. Funko'ları çok seviyorum. Keşke ben de böyle beş bin tane falan olsa. Haikyuu kitabımın önüne de bu bebeği koyacağım. Hatta orayı bir tık karıştıracağım. Büyük ihtimal güzel olmayacak ve sonra değiştireceğim. Ama şu geçen gün aldığım Eren ve Armin'i oraya koymak istiyorum. Bunları bu arada ben sürpriz box olarak çektim. Önceki videomdan bulabilirsiniz. Onların yanına koyacağım. Bir tık karışık olacak. Sonradan düzeltiriz ama. Tamam, o kadar da karışık durmadı. Birazcık şuradan devam etmek istiyorum. Benim orada D V D'lerim var. Belki görüyorsunuzdur. iki bin beş yılından, iki bin on yılından kalan D V D'lerim var. Sinema okuduğum için onları biriktiriyorum. Çünkü benim için güzel bir hatıralar. Ben onlarla film izlemeyi, sinemaya gitmeyi sevdim. Bu bölümü seçmiştim. O yüzden onları en alt rafa koyacağım. Ee, dolabıma kaldırmak istemiyorum. Kitaplığımda dursunlar. Onlar da tamam. Vallahi yoruldum ama ne yalan söyleyeyim. Şimdi şuraya bakınca aklıma şey geldi. Benim Formula bir Legolarım var. Onları da şu C D'lerimin en üstüne küçük rafa yerleştireyim diyorum. Nasıl olacak acaba? Bunun da çok küçük hikayesini anlatacağım. Bunu bana mezuniyet hediyesi olarak yine abim gibi sevdiğim bir arkadaşım aldı. Hemen rap yaptım ve ona özel tabii ki raf ayırıyorum. Çünkü ben Formula biri çok seviyorum. Diğer videolarımdan belki biliyorsunuzdur. Hemen şu ikisinin de hikayesini anlatayım. Bunu doğum günümde bana halamlar yaptı. Pastamın üzerinde Formula bir pastası yaptılar bana ve bunu koymuşlardı üzerine. Bir tane daha vardı. O e, böyle çok değer verdiğim şeyleri sakladığım kutumda. Bunu da ben Samsun'dan aldım. Herkes böyle Ferrari, Mercedes, Red Bull ararken ben Aston Martin istedim. Çünkü benim en sevdiğim pilot Fernando Alonso ve şu anda Aston Martin'de yarışıyor. O yüzden böyle küçük bir Aston Martin arabası da aldım. Şimdi onları da onun yanına koyuyorum.
Burası da gayet tamam. O Formula bir rafının yanında arkadaşlar diyorum ki neden J R R Tolkien rafı yapmayayım? Çünkü kitaplarım şu an orada yatıyor. Şurada yatıyorlar. Bence oraya sığarlar. Sığmazlarsa da bir deneyelim. Bence sığarlar. Kitap maalesef girmedi ve o kitap e, Yüzüklerin Efendisi birin Yüzük Kardeşliği'nin kitabı. Ama şöyle bir özelliği var. Kitap yanılmıyorsam sekizinci baskı. Dördüncü basım. Dördüncü basım Yüzüklerin Efendisi kitabı var elimde. Yani e, kaç yılında çıkmış? Ağustos doksan dokuz. Bu kitap benim halamın kitabı. Gençken almış bunu. Ee, ben de çok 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 büyük bir Yüzüklerin Efendisi, hatta J R R Tolkien hayranıyım ki görüyorsunuzdur. Biraz gaza geldim bundan bahsederken. O yüzden bu benim kitaplığımdaki en değerli parçalardan biri. Ee, sayfalarını görüyorsunuzdur zaten. Artık yıprandılar yani. O yüzden çok fazla ellememeye çalışıyorum. Dökülmesinler, kopmasınlar diye. O sığmadı. Onu o yüzden daha zarar görmeyecek bir şekilde üste koymak istiyorum ben. Şuradan devam edeceğim arkadaşlar. Yani en alttan devam edeceğim. Daha yıpranmış kitaplarımın olduğu raf yapacağım en altı olduğu için. Sonra zaten bir rafım kalıyor kitaplarım için. Ondan sonra figürlerimi yerleştirmeye geçeceğim. Bir de eğer yapabilirsem aklımdaki o planı, Stitch planını yapacağım. Bunları da yerleştirelim yerlerine. Orası beklediğimden az yer tuttu oradaki kitaplarım. O yüzden Saftirik serisi var. Benim ilkokulda okuduğum seri. Onu sığdırabilirsem oraya koyacağım. Çünkü sığarsa benim için şurada bir yer daha açılır ve daha fazla figürümü koyma şansım olur. Maalesef Saftirik şeyim sığmadı arkadaşlar. Orasını tam aldı. Belki Saftirikleri dolabıma koyarım ya da yatağımın altına koyarım. Çünkü Saftirik serisinden daha çok Stitch'lerin kitaplığımda yer almasını istiyorum. O yüzden şu anda onları en sona bırakacağım. Şuradan devam edelim. Şu Lego'mun yanına bir Stitch rafı yapmaya çalışayım ben. Ya da orayı yapmayayım. Orası bir tık büyük. Onun altını yapayım. Şimdi arkadaşlar çünkü şu anda Stitch rafımı yapıyorum. Peluşumu koydum. Üç tane Stitch çizgi romanımı koydum. Bir tane e, küçük figürümü koydum. Şimdi birkaç tane daha Stitch'li figürüm var. Buraya sığabilecek. Onları koyacağım. Geri kalanını koyamayacağım çünkü yer yok. <laughs> Sığmaz yani buraya. O yüzden şimdi onları koyayım. Stitch'e bayılıyorum. Angel'ım var.
Arkadaşlar, aa bitmedi, bir saniye. Bu Angel'ı unutmuşum. Onu da hemen şöyle Stitch'in yanına koyayım. Stitch rafım şu an hem hoşuma gitti hem gitmedi. Bir tık karışık gözüküyor ama size de çekeceğim hemen. Şöyle bir Stitch rafı yaptım. Siz sevdiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Az önce Stitch rafımı anneme gösterdim. Bayıldı. Dedi ki oldu tabii yani çok güzel olmuş dedi. O yüzden Stitch rafını bozmuyorum. Ondan da onay aldığımıza göre. Şurayı yine Marvel'dan devam edeyim diyorum. Çünkü şöyle Marvel oldu ya. Şurası da Marvel olsun. Şuraya anime figürlerimi yerleştireceğim. O yüzden ilk Marvel'larımı alıyorum. Bebekleri şu anlık öyle koydum. Arkalarında bir tık daha büyük Marvel figürlerimi koyacağım. Onlar da tamamdır. Başka neyimiz kaldı diye düşünüyorum. Anime kaldı galiba. Evet. Animeleri de şuraya yerleştireceğim. İşte Demon Slayer'ım var, Jujutsu Kaisen'im var. Demon Slayer'la başlayacağım ilk önce. Onların hemen yanına da Jujutsu Kaisen'lerimi koyacağım. Ortalarında bayağı boşluk kaldı. O yüzden Jujutsu Kaisen'den benim böyle şeyim var. Ne denir ona? Stand, küçük kitaplık standı. Onu koyacağım. Şöyle bir şey işte. Şurayı Marvel rafım yaptım. Yani şu, bura, şura ve şura olduğu gibi Marvel'dan oluşuyor. Şuraya Jujutsu Kaisen koydum. Demon Slayer koydum. Ortası bir tık boş kaldı. Şöyle yapabilirim onları da. Geriye zaten bayağı az şeyim kaldı. Yani çoğunu hallettim. Şu an bir tık kitaplığım karışık gözüküyor ama çok fazla figürüm olduğu için ister istemez karışık olacak. Yani ben nasıl yerleştirirsem yerleştireyim. Çok az figürüm kaldı. Onları da şöyle yapacağım. Mesela şöyle bir şeyim var. Arabalar koleksiyonum var şöyle. Çok parladı. Bunları da hemen şu karışık oldu biliyorum ama şu Haikyuu'mu unuttum ben. O yüzden onu da diğer Haikyuu figürümün yanına koyacağım. Bence oldu. Şu anda hızımı kesemiyorum. Bu ikisi de var mı? Şuraya koyayım dedim onları da.
Ve şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şurası boş kaldı. Şurası. O yüzden safçeliklerimi de oraya koyacağım. Umarım sığarlar. Çok yer kaldı. O yüzden şu şirinleri şuraya alacağım. Arabalar orada tek gözüksün. Okey. Ay düştüm. Cebelleşiyorum. Kitaplık yaparken cebelleşiyorum. Şöyle oyun kartlarım var. İskambil kağıtları. Onları gözükmeyecek bir şekilde koyacağım çünkü çok da önemli değil. Onlar da tamam. Artık neredeyse bitti sayılır. Küçük bir iki tane işi kaldı. Bir oyun var Samurai Love It Party diye, tam <laughs> söyleyemiyorum ismini. Orada benim çok sevdiğim iki tane karakter var. Ben onların Nendoroid'lerini yaptım. Onlar satılmıyor. Nendoroid'leri o kadar popüler değiller çünkü. Kendi şeylerimle böyle buldum işte. Böyle Nendoroid'lerini yaptım. Saçlarını, gözlerini buldum. Kıyafetlerini, benzer kıyafetler buldum. Onları da koyacağım rafıma. Orası da öyle oldu. Killua ve Gon'um var. Onları en alta koyacağım. Böyle baba kızım var. Artık <laughs> yer kalmadı. Ama ben bunları harcamak istemiyorum. O yüzden yani ne kadar orayı bozmak istemesem de Tolkien rafıma koyacağım. Küçük birkaç tane Disney'den ve böyle daha önceden çıkan şeylerim var. Onlara bir bakacağım. O sırada videoyu kapatacağım çünkü onlar bir tık karışık. Ee, sevdiklerimi ayıracağım ve onları yerleştireceğiz. Ondan sonra kitaplığım bitiyor. Selam arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi diğer figürlerimi ayırdım. Artık son figürlerim zaten. Ondan sonra kitaplığım bitiyor. İstiyorsanız gelin bir onları yerleştirelim. Böyle küçük Disney figürlerim var. İlk onlar, onları yerleştirmekle başlayacağım. Onları yerleştirdim. Şimdi Hello Kitty'lerim var. Onları yerleştireceğim. Onları da göstereyim size. Hemen onları da yerleştiriyorum. Birkaç tane Marvel'ım var. Onları da yerleştireyim hemen. Marvel ve Disney prenseslerim var. Evet arkadaşlar, kitaplığımı yapmayı bitirdim. Benim için eğlenceli bir video oldu. Yorucu bir video oldu ama sonunda bitti ve şu an her şey o kadar hoşuma gidiyor ki yani her rafına bakmak Bayılıyorum. Şu an bayıldım kitaplığıma. Kitaplık turunun detay şeyini çekerim isterseniz. Servetim burada yatıyor benim birazcık. Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Burası daha figür köşesi oldu. Burası daha kitap köşesi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sizin de hoşunuza, hoşunuza gitmiştir. Ben gayet mutluyum şu anda. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız da beni çok mutlu edersiniz. Emeğimin karşılığını bir tık almış olurum. E, saçımı beğendiyseniz de bunu paylaşabilirsiniz. Benim çok hoşuma gitti saçım. Neyse, çok konuştum. Videoyu kapatıyorum artık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.